Yapay zeka işsizliği arttırır mı? Yapay zeka ve otomasyon birçok sektörde işleri dönüştürüyor. Ancak bu işsizliği arttırır mı yoksa yeni fırsatlar mı yaratır? İşte iki farklı bakış açısı. İşsizliği arttırabilir mi? Otomasyon ve robotlar üretim, lojistik, müşteri hizmetleri gibi alanlarda insan iş gücünün yerine makineleri geçiriyor. Düşük vasıflı işler tehdit altında. Tekrarlayan ve rutin işleri yapan çalışanlar yapay zeka tabanlı sistemlerle değiştirilebilir. Daha az iş, daha fazla verimlilik. Şirketler yapay zeka kullanarak maliyetleri düşürürken işçi sayısını azaltabilir. 2. Yeni iş alanları yaratabilir mi? Yapay zeka destekli meslekler, veri bilimi, yapay zeka mühendisliği, robotik gibi alanlarda yeni kariyer fırsatları doğuyor. İnsan makine işbirliği. Yapay zeka rutin işleri devralırken insanlar daha yaratıcı ve stratejik işlere yönelebilir.